Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört simülasyon maçı videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Kayserispor Fenerbahçe maçının simülasyonunu gerçekleştireceğiz hep birlikte. Ee, Fenerbahçe deplasmanda Kayserispor'a konuk oluyor bu hafta. Bakalım neler olacak. Hemen maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi maça geçelim. Kayserispor ev sahibi ekip maça başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Karol, Karimi, Karol, Attama, Karol, Karol. Top kendisinde, kaybetmedi topu Karimi. Karol eskiden Galatasaray forması giyiniyordu. Cardozo, Karimi, Kemen, Karimi. Kayserisporlular paslaşıyor. Hüseyin'i, Attama, Karol. Bakalım. Ve bir top kaybı geldi. Fred aldı. Tadic. Bugün Fenerbahçe'de herhangi bir eksik yok. Ferdi Kadıoğlu. İsmail Yüksek. Ferdi. Şimdi Tadic'ten tek top. Szymański. Fenerbahçe'nin yıldızlarından İsmail Yüksek. Djiku. Bugün Samet Djiku ikilisi stoper, stoperde. İsmail Yüksek. Kaybetmedi topu. İrfan Can'a attı. Dakika on sekiz. Fenerbahçe geliyor. İrfan. Fred'i görür mü, görmedi. Vermedi pası. İrfan gidiyor. Kendi gidiyor. Kaptırdı topu. Cardozo. Mane. Karimi. Mane ile paslaşmak istediler. Olmadı. Fred. Szymański. Dzeko. İsmail Yüksek. Ferdi Kadıoğlu. İsmail Yüksek, Szymański. Şimdi yeniden İsmail, Ferdi. Ulan paslaşa paslaşa ilk yarı bitti be. Tadic. Tadic geçemedi. Gökhan'ı geçemedi. Boa, Boamorte. Boamorte geliyor. Ev sahibi ekip yükleniyor şimdi Boamorte ile. Kemen. Kayserispor'un on numarası. Başarılı bir futbolcu. Boamorte son haftaların formda takımı Kayserispor baskı yapıyor derken Ferdi Kadıoğlu araya girdi. Szymański.
Dzeko. İrfan Can Kahveci. İrfan. Fred. Aldı topu, gidiyor Fred. Önünde bir boşluk var. Değerlendirdi orayı. Karşısında Karol var. Fred. Karol'ü geçecek mi? İrfan Can'a attı topu. Dzeko. Çekti topu. Korner. Dakika kırk bir. Fenerbahçe korner kullanıyor Szymański ile. İrfan Can. Attığı yerde Fred var. Fred. Dzeko. Dzeko kaptırdı. Gökhan Sazdağ şimdi. Gökhan. Thiam eski bir Fenerbahçeli. Mehmet Thiam. Gökhan'la oynadı. İlk yarıda henüz gol yok. Tadic bastı aldı. Faul var dedi hakem. Şimdi İsmail Yüksek. İkinci yarıya başlayan taraf Fenerbahçe. Deplasmanda sıfır sıfırlık durum söz konusu Fenerbahçe için. Kayserispor da kendi evinde galip gelmek istiyor. Bakalım neler olacak ikinci devrede. İsmail Yüksek. Tadic kaptırdı topu. Gökhan taca gitmesine izin verdi topun. Hüseyin'i. Kemen. İsmail Yüksek bastı. Olmadı. Ferdi Kadıoğlu aldı topu orada. Boa Morte'den aldı topu İsmail Yüksek. Dzeko geçti rakibini. Tadic'e gönderdi. Tadic'ten Dzeko'ya. Dzeko kaptırdı. Kemen aldı topu. Boa Morte. Mehmet Yam. Kemen. Boa Morte. Kemen. Gökhan Sazdağ. Kemen Gökhan Sazdağ paslaşması. Gökhan. Geri döndü. Kemen'e. Hüseyin'i. Şimdi Karimi. Fred onu karşılıyor. Karimi gidiyor. Karimi. Karol attı. Cardozo. Karol paslaşması. Dakika altmış beş. Herhangi bir reaksiyon yok. Herhangi bir aksiyon yok. Mane. O da çok hızlı bir futbolcu. Karimi derken Cardozo. Girdiler içeri. Kayserispor geliyor. Cardozo kaptırdı topu. Fred. İrfan Can. Osayi Samuel. Fred.
Osayi Samuel paslaştı İrfan Can'la. Şimdi Fred geçti iki kişinin arasından. Szymański ile paslaşıyor. Szymański aldı topu. Ne yapacak? Tadic'e gönderdi. Dakika yetmiş dört. Artık son dakikalar maçta. Dzeko bıraktı Szymański'ye. Fred'in önüne. Fred Dzeko'ya bıraktı. Dzeko bir çalım. Bir çalım daha. Edin Dzeko vuruyor kaleci. Sonunda bir aksiyon oldu. En sonunda bir aksiyon oldu maçta. Kaleci son anda kurtardı. Şimdi Crespo oyuna girdi. Szymański ortayı çekiyor köşe vuruşundan. Fred. Fenerbahçe baskısını arttırıyor. Şimdi Tadic. İrfan. Harika bir pas. Szymański vuruyor yine kaleci. Harika kurtarışlar geliyor Kayserispor kalecisinden. Paslaşarak kullanacak Fenerbahçe. Bu duran top organizasyonunu yapıyorlar şimdi. İrfan Can. Samet Akaydın. Fred. Samet. Dakika seksen üç. Crespo. Fred. Halen daha top Fred'de. Fred götürdü. Fred sakladı topu. Szymański attı. Szymański. Vurmadı. Vurmadı. Topu kaptırdı. Durum sıfır sıfır. Tadic. Şimdi Edin Dzeko. İrfan Can. İrfan Can önü boş. İrfan vuruyor ve gol. doksan artı birde Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Evet arkadaşlar, grafikler karıştı. Son dakika golü olunca oyunun da kafası karıştı herhalde. doksan artı birde İrfan Can'ın attığı golle Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte gol. İrfan Can Kahveci. Sağ ayağıyla çok sert vurdu ve bu defa Kayserispor kalecisini mağlup etti Fenerbahçeli futbolcular. İrfan Can böyle seviniyor. Herhalde santra yapacak ve maç bitecek. Ve maç sona erdi. Fenerbahçe deplasmanda Kayserispor'a karşı bir sıfır kazanıyor arkadaşlar ve çok önemli bir üç puanı hanesine yazdırıyor ligde. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.